Dostlar, herkese merhaba. İzmir'de aşırı sıcak bir hava var. Normalde motora bu şekilde binmem. Bunun için de sizlerden özür diliyorum. Ama ceketi giydim, eldiveni giydim. İnanın duramadım içinde ve gideceğim yer çok yakındı. Ondan dolayı bu kısa mesafe için dikkatli bir şekilde bu şekilde gitmeyi tercih ettim. Çok ekstrem bir sıcaklık var bugün. Uyarmışlardı zaten. Evet, bugün bahsedeceğimiz konu rodaj bakımı. sekiz yüz on kilometrelerdeyim ve yavaştan rodaj bakımımız geliyordu. Tam ben bunları düşünürken, hatta bununla alakalı da bir video yapmam gerekiyor diye düşünürken Doğan Trend'den yetkili arkadaş aradı. Dedi ki abi ilk bakım Doğan Trend'in sizlere hediyesi. Gününü belirleyelim. Rodaj bakımını biz ücretsiz bir şekilde yapacağız dedi. E tabi bu mutlu etti bizleri. Özellikle Doğan Trend hakkında, yani satış sonrası nasıldır, alsak mağdur olur muyuz diye düşünen arkadaşlar için ben bunu birebir yaşadım yani. Bu konuda onlara kefil olabilirim. Tabi daha gidip yaptırmadım. Yaptırırken de bununla alakalı bir video çekerim. Sizlerle paylaşırım. Kymco'yu aldıktan sonra bugüne kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Her şey gayet yolunda ve keyifliydi. Motoru kullanırken de ekstra keyif aldım ve hala da alıyorum. Motorumuz güçlü bir motor, iki yüz elli cc. Şehir içinde ve uzun yollarda bizi mağdur edecek bir motor değil. Çok yüksek hız isteyen arkadaşlar için evet belki yeterli olmayabilir ama ben yüz yirmi yüz otuz bandında gitsem bana yeter diyen herkese tavsiye edebilirim. Artçılı kullanım için çok uygun bir motor. Ayrıyeten sele altı saklama alanı yeterli. Bir de ben daha önceki motorumda heybe almıştım. Onları da aktif hale getirirsem eğer benim için depolama alanı gayet yeterli bir hal alır. Yani eşimle birlikte atıyorum bir hafta bir tatile gidecek olsam o alan bana yeter diye düşünüyorum. Çok keyifçi bir insansanız, çok mükemmelliyetçiyseniz valiz hazırlama konusunda tabii ki yetmeyecektir. Ki ona arabada yetmez büyük ihtimalle. Ama şu an iki kişi için oldukça yeterli. Benim kendi tecrübem. Motorla alakalı verebileceğim diğer örnekler şöyle. En son ne zaman yakıt aldığımı hatırlamıyorum. Gerçekten uzun bir süredir hala yakıt var. Bugün yarın belki bir tekrar almamız gerekebilir. Yakıt konusunda tasarruflu bir motor. Bunu söyleyebilirim.
Deposu on üç nokta dört litre ya da on iki litre bandında olabilir. Ondan tam emin değilim. Ona bir bakıp açıklamaları tekrardan yazarım sizlere. Yani bir depoyla tahminimce bir üç yüz kilometreyi rahat rahat devirirsiniz. Bu konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. İkide bir durmanıza gerek kalmaz. Mesela ben daha önce P C X'im varken bu sorunu çok yaşıyordum. Yani Menderes'te, Menderes'e gezmeye gittiğim zaman ya da Sığacık'a gezmeye gittiğim zamanlarda sık sık yakıt almamız, yakıtı kontrol etmemiz gerekebiliyordu. Çünkü bir anda düşüş yaptığı zaman, benzin yandığı zaman bir sonraki petrol ofisine kadar ister istemez, ister istemez böyle bir tedirginliğiniz oluyor doğal olarak. Ama dediğim gibi yani bu motor gayet de şehir içinde ve şehir dışında kullanmak için mantıklı bir motor. Hala bulunabilen bir motor. Sıraya yazıldığınız zamanlar karşınıza çok fazla engel çıkartmadan ulaşabileceğiniz bir motor. Gerçi bugünlerde sanırım bunda da böyle bir zorluk var. Yani bekleme süresi sanırım biraz uzamış aldığım duyumlara göre. Ama keyifli bir motor. Herkese tavsiye ederim öncelikle. Bununla alakalı da öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz bilgiler olursa bana her zaman ulaşabilirsiniz. Kymco'yu çok sevdik ya. Hani bundan sonra atıyorum bunu değiştirecek olsam, daha yüksek C C'ye geçecek olsam yine Kymco'ya bakarım gönül rahatlığıyla. Ben çok sevdim çünkü çok da keyifli gidiyor. Özellikle kıvraklığı, uzun yolda da ayaklarınızı daha yukarı koyma opsiyonu ve bunun getirdiği konfor. Selesini hiç bahsetmiyorum bile. Daha önceki videoda söylemiştim. Sele uçuk kaçık bir sele yani. Daha iyi bir motor selesi üretildi mi inanın bilmiyorum. Baya baya iyi. Bütün ihtiyacınızı karşılayabilecek bir sele. Bu konuda da motorumdan çok memnunum açıkçası. Evet, biz yavaştan gideceğimiz yere geldik. Bu kısa bir video olsun. En azından bu Doğan Trend'in bakımıyla alakalı olan şeyi söylemiş olayım sizlere. Devamında daha uzun videolarda buluşmak dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.